1 milyar yıl sürecek. Neden diyorsunuz? Öyle. Size bir şey yaptık ve bunu size göstermek istiyoruz. Bakın. Burada bebeğin teki var. Soyadı İk. Aa, ben otizmli değilim. Ah.
Ben de göstereyim misin?
Bana öyle dediler. Ah. Gördünüz mü hıngıcılar? Bak bu hıngıcı benim. Hınga arkadaşlar. Bugün artık yeni girişim. Ben arkadaşlar değilim.
İftar.
Neydi? Hınga arkadaşlar diye gireceğim. Hınga. Hınga. Çünkü hayatımda abone oldum kimseye.
Arkadaşlar bir şarkımı çalıyorum.
Abone ol.
Serna Çayman kanalına girersen 3 kanal çıkacak. Sarı sarı
Ayım Captain America.
Ya bu güzel. Arkadaşlar size bunu söylemeliyim. I am
New Captain America.